Demin tabii esprisini yaptık bu evrensel gelir fonu hikayesi kişisel.
Evet hocam. Hı hı. Temel gelir, evrensel temel gelir.
Temel gelir ve kişilere verilecek.
Evet.
Bunun negatif bir yanı yok hocam.
Yok hocam, varmış gibi konuşuyorlar ama.
Yani mutlaka birisi o alanlardan biri gibi bir şey yapacak. Gene para oraya dönecektir.
Tabii abi.
E, sakınca olarak neyi söylüyorlardı hocam?
Aynen öyle.
Söyle.
Hocam bizi köleleştirirler işte. E, Çünkü bizi muhtaç, mülksüzleştirecekler. Kendilerini muhtaç edecekler.
Evet.
Ondan sonra da onların istediklerini yapmak zorunda kalacağız. Ulan zaten şimdi öyleyiz.
Öyleyiz zaten şimdi.
Al şimdi YouTube'a içerik üretiyoruz.
Bir...
YouTube'un istediği tarzda, insanların izleyebildiği, tahammül edebildiği saniyelerce.
Evet. Saniyelerce falan üretmek zorunda. Gene öylesin.
İşte, işte o S E O'ya uygun vesaire. Gene birilerine göre köleyiz o zaman. Değil mi?
Evet, evet, evet.
İstediğimizi yapamıyoruz abi.
Ayrıca mülksüzleşmekte ne fayda, e, zarar var?
Hiçbir zararı yok ki yani.
E, <laughs> mülksüzleşelim zaten mülksüz.
Zaten abi ölüyorsun lan.
Tabii tabii.
Yani hiçbir mülkü bir yere götüremiyorsun ki. Zaten mülksüzsün yani. Mülk sahibi olabilecek varlık değilsin.
Churchill'in o Churchill'in o fikrine de çok kişi karşı çıkmıştı. İşte miras babadan oğula geçmesin ama devlet üniversiteyi bitirene kadar herkesi okutsun etsin, yani o noktaya kadar devlet kademede olsun.
Hı. Ha,
Ama e, onun mirası da oğluna kalmasın dediğinde hepsi karşı çıktılar.
zaman kısıtlamalı da olsa.
Çünkü niye hocam? Biriktirme meraklısı bunlar. İşte kapitalizmin özü biriktirmektir.
Evet evet.
Bunlar e, kapitalizme karşı çıkıyoruz diye kapitalizmi savunuyorlar.
Aynen öyle hocam.
Yani bu konuda kafaları künt.
Mül- mülkiyet, kapitalizmin temelinde mülkiyet var. Zaten Aristoteles bunu başımıza bela etti yani.
Evet, evet. Tabii.
Aristoteles ilk defa bu mülkten bahsetti şu anlamda, yani insanlar mülk edinebilirlerse devlete daha çok bağlanırlar.
Evet.
Çünkü herkes mülk edinmeyi sever.
Evet, evet.
Bunu o yıllarda adam keşfediyor ve siyaset felsefesinin temeline koyuyor.
Yani bu o, tabii tabii.
Kazığı bize atıyor yani.
Yani bu aslında e, sosyalist düşüncenin içinde al, yer almaması gereken bir şey, ilerici bir düşüncenin.
Evet. Hı.
Ama maalesef onlar savunuyorlar en çok bunu.
Evet. Savunmayan yok hocam yani.
Savunmayan yok.
Şimdi mülksüzleştirileceğiz diye bağırıyorlar yani.
Sadece solcu. Tabii.
İşte mülk, mülk edinemiyor. Abi ediniyorsun da ne oluyor yani? Hani bu binlerce yıldır ediniyoruz da mülk ne oluyor yani? Ne oldu insanlık? İyi bir yere mi geldi?
Protean, ben gene hocam böyle uyuz adam olarak, hani ikilinin uyuzu olarak hep kelimenin kökeniyim. Protean, e, <laughs> kimliksiz demek.
Evet.
Ben kimliksizliği sonuna kadar savunan bir kişi olarak e, eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Evet.
E, proteanlar dünyaya hakim olmalıdırlar diyerek konuyu kesiyorum hocam. Gene sulandırıyorum.
Evet, iyi yere bağladın hocam.
Tabii Google'a uygun yapıyorum hocam.
<laughs>